Bugünkü videomuzu açık havada çekiyoruz. Çok güzel bir manzara var. Göstermek isterdim ama görünüyor mu? Görünüyordur. Şimdi gözlüğümü alıp geleceğim. Güneş çok kötü gözüme geliyor. Ama güzel bir video olacak bence. Evet, geldim. Nasıl bir video olacak? Ben de merak ediyorum. Derseniz başlayalım. Böyle de biraz samimiyetsiz olacak gibi hissettim ama yapacak bir şey yok. Çünkü güneş aşırı gözüme geliyor. Arkadaşlar tekrar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ilk yılımda nasıl 803. oldum, nasıl ilk bine girdim bunu anlatacağım. Netlerimden de bahsetmem gerekiyor birazcık. Nasıl çalıştım bunu da anlatacağım. Pandemi dönemine denk geldi, bundan da bahsedeceğim. Bu arada manzaradan da gözümü alamıyorum. Yine son videomun altına bayağı yorum gelmişti bunun hakkında. Neden sayısaldan eşit ağırlığa geçtim, sebeplerim nelerdi bunu da çok merak ediyorsunuz. Bundan da çok kısa bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar öncelikle şöyle 11. sınıf sayısal yani benim için tam bir felaketti. Sadece matematik çalışıyordum. Yani fen hiç çalışmıyordum neredeyse. Kimya hocamız da değişmişti ve ben derslere adapte olamıyordum. Çok iyi hatırlıyorum, kimya 1. sınavda soru ezberleyip girmiştim sınava ve 50 almıştım yani. Hani hocanın insafına bıraktım biraz sınavı ve dönemimi şahsen kimya adına ve hiç iyi bir dönem değildi benim için. İkinci dönem de aynı bu şekilde devam etti. Sadece fiziğe çalışmamın sebebi ise hocamı seviyordum. Değişik bir tarzı vardı. Bilenler biliyordur. Mehmet Emin Hoca'nın hani öğrencilere yaklaşımı da okula bakış açısı da diğer hocalardan biraz farklıydı. Ben son dönemlerde de okulumdan biraz kopmaya başlamıştım bu anlamda. O yüzden hocayla çok iyi anlaşıyorduk yani. Biyolojiye gelirsek, biyolojide de sistemlere <laughs> çalıştım sadece. Çalıştığım sistemler de sinir sistemiydi sanırım. İlk sistemler. Sonrasında gerçekten hani saldım arkadaşlar ve onda da hocamız OGM materyalden sorular çıkacak diyordu. Mesela gidiyordum, soruların hepsini ezberliyordum ki hani çalışmaya gerek kalmasın. Halbuki böyle bir şey hiç gerek yok. Yani o vakti soru ezberlemeye vereceğine gidip konu çalışsam daha faydalı olabilirdi. Bunlar benim eşite geçmem için bir sebep değildi. Sadece ben size 11. sınıfımın nasıl geçtiğini anlatıyorum şu anda. 12. sınıfa başladım. Okulumuzun kursu vardı. Okul başlamadan 2 hafta önce başlıyordu. Kursa sayısal olarak başladım. Bu arada hedefim uçak mühendisliğiydi. Ne tıp ne eczacılık, yani bu alanlar bana göre değildi. Daha mühendis kafasıyla çalışıyor benim kafam. Yani fen derslerine pek ilgim yok. Matematiğe kafam basıyor. O yüzden mühendislik düşünüyordum. Ve uçaklara inanılmaz bir ilgim vardı. O sırada Teknofest'in ilk yılı olmuştu sanırım. Aşırı yükselmiştim yani Teknofest'te. Ve uçak mühendisliği düşünüyordum. Sosyal becerilerimi daha iyi kullanabileceğim bir alanda çalışmak istiyorum. Daha bu alana yatkın bir bölümü okumak istiyorum. Bunun farkına vardım.
Araştırdığımda işletme ya da iktisat bölümünün daha çok bu alanlara, sosyal becerilerimi geliştirebileceğim insanlarla işler yapabileceğim bir alan olduğunu fark ettim. Pazarlama olur, reklamcılık olur. Biraz bu alanlara yatkınım şahsen. Dedim ben işletme okuyacağım. Kurs da başlamıştı. Bu sırada ben sayısaldım. Sonra dilekçemi verdim ve eşit sınıfına geçtim 12. sınıfın başında. Orada da beni büyük bir şey bekliyordu. Edebiyat, tarih, coğrafya. Edebiyat videomda da bahsettiğim gibi hiç edebiyat görmemiştim 11. sınıfta. Tarih de keza öyle. Ve yani o da oradan bekliyordu. Fen konularına göre daha halletmesi kolay konular ama sonuçta orada seni bir yığın bekliyor resmen AYT tarafında. Ama ben hep matematiğime güveniyordum. Hani bir şekilde hallederiz, matematiğim iyi zaten diyordum. Ve 12. sınıfa başladık böylelikle. İyi gidiyor dersler. Hani bir şeyler hatırlayabiliyorum edebiyattan 9-10'da işlediğimiz kadarıyla falan. Ama tarihe ve coğrafyaya hala ilgim yok. Yeteneğim de yok. Özellikle tarihe hiç yeteneğim yok yani. Hiç anlamıyorum, çözemiyorum. Bilgi yok zaten. Çözmen imkansız bilgi yoksa. Matematik bir şekilde ilerliyor. İlk konular kolay, logaritma, diziler, hani o çok iyi gidiyoruz falan oluyorsun. Limite geldik dedim, hop ne oluyor? O sırada Aralık, Ocak falan olması lazım. Türeve geçiyoruz, asla yapamıyorum falan. Diyorum ki bu çile nasıl bitecek yani? Şundan bahsedeyim. Benim okulum İmam Hatip olduğu için kız erkek sınıflar ayrıydı. Fakat derece öğrencisi çıkarmaya odaklı bir 12. sınıf eğitimi veriyorlar. Bu yüzden bir tane ayrı sınıf oluşturuyorlar. 5 kız ve 5 erkekten oluşan, en iyiler tabii ki de. O sınıfa geçiş yapmıştım. Ve Allah'ım herkes iyi. Herkes deli gibi çalışıyor. Çocuğun biri gelip diyor ki hocam 5. kaynağımı bitirdim. 6. kaynak olarak ne alayım matematikte falan diyor. O sırada ben 1. kaynağımdayım arkadaşlar. Böyle bir durumdaydım yani. Ve bu rekabet ortamı beni aşırı geriye çekiyordu. Yani ben diyordum ki Şeyma rekabeti severim diyorsun ama yani hiç senlik bir şey değilmiş bu. İnsanlar böyle at yarışında gibi sürekli ders çalışıyorlar. Hiçbir şey yapmıyorlar ve sürekli birbiriyle kıyaslanma durumu var. Netlerim iyinin kötüsü geliyor ya da kötünün iyisi. Yani beni o sınıfta tutacak kadar iyi netlere sahipim ama derece yapacak kadar iyi bir nete sahip değildim. O zamanlar Mart'a kadar. Ve sürekli düşünüyorum ne yapacağım, ne yapacağım, yani olmuyor gibi. Bir sürü konu var birikti. Yani düşünmüyorum bile arkadaşlar. Yani düzenli bir çalışmaya sistemine sahip değilim. Okulda olduğu kadar çalışıyorum. Okuldan dönüyorum zaten yorgun argın 4 gibi. Yurda dönüyorum. İşte 6 gibi yemek başlıyor. Yani ben 7-8 gibi anca oturup 2 saat anca çalışıyordum kendi başıma okul dışında. Yani 2-3 saat toplasanız anca çıkar oradan. Ve çok sistemsizdim. Sadece yapabildiğim konuları yapıyordum ve sürekli TYT çalışıyordum. Hiç AYT çalışmıyordum. Sürekli kaçıyordum AYT'den. Özellikle SOS 1 kısmı zaten olmadığı için bir türlü başlayamıyordum o tarafa da.
Ne yapsam? Çalışma stilimi asla böyle hani oturtamamışım. Yazarak mı çalışmalıyım yoksa konuma dinlemeliyim? Bir yandan 12. sınıf konuları ilerliyor ama bende 11 yok. Tarihte özellikle bağdaştıramıyorum. Ne yapacağım, ne edeceğim? Matematik tek tutunduğum daldı o zamanlar benim için. Ama onda da zor konulara geldik. Bir türlü bir toplanamıyorum. İnanamıyordum. Hocaya da söyleyemiyordum. Hocam işte 20 net falan diyordum ama halbuki 12 net falan gelmiş yani. Sonrasında hani çıkış yolu arıyorum. Yok, bu böyle olmayacak çünkü. Nasıl yapacağım, ne edeceğim derken 13 ya da 14 Mart günü pandemi patladı ve evlere döndük. Tabii okullar falan kapandı. Ama nasıl seviniyorum ben? Bu benim için bir çıkış yolu olmalı. Ya biraz benim yapım şöyle. Ben her şeyden kendime pozitif bir pay çıkarmaya bakıyorum. Çünkü hayatta biraz böyle davranmamız gerekiyor. Üst üste negatif olaylar yaşayabiliyoruz. Fakat bizi motive tutabilecek tek şey biraz da bardağın dolu tarafından bakmak oluyor. Biz o hani büyük resme bakıp ona göre odaklanmamız gerekiyor. Mart'ın sonu, Mayıs'ın başına doğru dediler ki limit türev integral kalkacak. Allah'ım, havalara uçuyorum. Diyorum ki iyi ki kalktı. <laughs> Çünkü ben derece yapamayacaktım limit türev integral olsa. Sonra dedim yapıyoruz o zaman ya. Sonra dediler ki sınavı 25-26 Temmuz'a erteliyoruz. Yaklaşık bir ay sonra sınavda. Oo diyorum Şeyma, bir sürü günün oldu. Evet bunu yapabilirsin. Çok iyi. Kartlar senin lehine dağıtılıyor falan diyorum. Yine çok pozitif pozitif bakıyorum. Ama bu sırada kaçırdığım bir şey vardı. O da ben yani kendim çalışıyor zannediyormuşum. Şu yanılgı var genel olarak öğrenciler olarak. Biz de çok saat çalışmayı, çok bir sürü kaynak bitirmeyi ya da gün içinde bir sürü soru çözmeyi başarı zannediyoruz. Başarıyla orantılı zannediyoruz. Halbuki böyle değil. Benim yani bir sürü konu eksiğim varken ben gidip sürekli bildiğim konuların testlerini, bildiğim konuların konu anlatımlarını dinliyormuşum meğersem ve hani şöyle girdim sınava. Ya işte yapıyoruz ya, ilk 100 gelecek diye girdim sınava. Sınav da çok kolaydı. Biliyorsunuz zaten 2020'ye belki girenleriniz vardır. Sınavdan çıktım. Videom var. Bulabilirsem koyarım.
Selam. Geçmiş olsun.
AYT'de şunu diyorum. Çok iyi geçti. Hepsini işaretledim. Full gelecek diyorum. Ama olanlardan bir haber. Videonun sonunda netlerimi de koymaya çalışırım. Sonuçlar açıklandı. Hani hiçbir heyecan yok. Tabii ilk 100 gelecek zaten diyorum. Bir açtım sonuçları. 803. Yani yıkıldım arkadaşlar. En kötü 200 gelir diyordum. İlk 200 gelir diyordum. 800'ü orada görmek benim için bir yıkımdı yani. Çünkü beklediğimin çok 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 altında ve istediğim bölüme asla giremiyorum. İkinci B planım var. B planıma da giremiyorum yani. Düşünün, C planı yok ama C planına kaldık.
Ve ben yıkıldım. Ne yapacağım, ne edeceğim, asla olmuyor istediğim yer bununla falan diye. Netlerimi biraz tartışalım isterseniz. Ben sınavda şöyle oldu. Normalde benim TYT Türkçem hiç iyi değildi. Paragraf asla çözemezdim. Ama TYT'de de artı 30 dakika süre eklendiği için rahat rahat çözdüm bunları. 36 doğru 2 yanlışım vardı TYT Türkçe'de. Sosyalde 17 doğru 3 yanlış. O 3 yanlış da felsefedendi sanırım. Paragrafları yapamadığımı buradan anlayabilirsiniz. Matematikte 36 doğru 2 yanlış. Fende 17 doğru 3 yanlış. Arkadaşlar sınav 1. Sınav ekstra kolaydı. İkincisi ekstradan 30 dakikamız vardı. Şimdi bunlar birbirine eklenince ben sınavı çok iyi yapmış oldum ve totalde 103 netim geldi TYT'de. Sıralamam da 6000 civarıydı ve aşırı iyiydi yani. Bir eşit ağırlık öğrencisi için bence aşırı iyi TYT'de bu sıralama gelmesi. Problemleri nasıl yetiştirdin ya da paragrafı nasıl çözdün derseniz o artı 30 dakika işime aşırı yaradı. Ben matematikteki yaklaşık 5 tane problem sorusunu şıklardan deneyerek yaptım gerçekten, yani bana inanın. Şıklardan teker teker denedim. Kiminde ilk şıkta buldum, kiminde 3. şıkta ama süre bolluğu var, yapacak başka bir şey yok. Çözemiyorsun o soruları yani. Mecburen şıklardan denedim yani. TYT'den çıktım. Tabii TYT ya işte TYT'ydi klasik, yarına bakıyoruz falan diyorum. AYT sınavından bahsetmem gerekirse dediğim gibi ben full işaretlemişim, full bekliyorum, çok iyi, hiç boş bırakmamışım. Ama benim huyum şuydu, ben boş bırakmayı sevmiyordum, bilmesem bile sallıyordum. Bu huyumu ilk senemde asla terk edemedim, bırakamadım. Ve bunun sonucunda da sınavda da bunun azizliğine uğradım. Ve tamı tamına 10 tane yanlışım çıktı arkadaşlar. Gerçekten <laughs> 10 yanlış ne demek? 2,5 net götürüyor. Bir de 12,5 eksideyim yani. Hepsini işaretlemişim. 80'den 12,5 çıkarsak 67,5 kalıyor. Ve hani derece öğrencilerinden ne beklenir? Minimum 75 yapacaksın. 75 üstü netin gelecek ki ilk yüze gir. Bu beklenir. Sonrasında bir baktım edebiyat 4 yanlış, tarih 2 yanlış, coğrafya 2 yanlış, matematik 2 yanlış. Ben şok. Yani hani inanamadım. Edebiyattaki 4 yanlışım da paragraftan, TYT paragrafın acısı edebiyattan çıkmış bu arada. 4 tane paragraf yanlışı nasıl yapabilirsin ya? Hani imkansız neredeyse. Kolay bir sınavdı çünkü. Yapılır illaki ama kolay sınavda da yapmazsın diyordum. Tarihten 2 yanlış, onlar da paragraf yanlışı. Coğrafyada 2 yanlış, onun da bir tanesi bilgi yanlışı, bir tanesi de paragraf yanlışı. Oradan toplam 8 yanlış geldi. Matematiğe baktığımızda orada da bir tane yanlış okumuşum. Eksi artı diye okumuşum. Bir tane de sallamıştım, o yanlış. Şimdi hani AYT, yıkıldım AYT'yi görünce. Çünkü bir eşit ağırlık öğrencisi için AYT kurtarıcı taraftır. Çünkü TYT'den çok iyi gelmez ya da geliyorsa bile çok çok iyi gelmez. Ama AYT tarafını zaten sen çok iyi çalışmışsındır. Sözel derslerin aşırı iyidir. Matematikte istediğin gibi gelir sınavda genellikle ve iyi netin gelir.
Ben bunları gördüm ya diyorum ne yapacağız biz, olmamış yani. Çünkü ben sınav yani o sonucu gördüğümde şunu fark ettim. Şeyma sen çalıştığını zannetmişsin ama yani sınavın dinamiklerine hakim değildim. Sallamak çok sakıncalı. Özellikle AYT tarafında. Çünkü o 0,25 net bile sizi yani yüzlerce kişi arkaya atabilir. Hani bunları hiç hesaba katmadan önüme geldiği gibi sallamışım. O yüzden bu kadar düşük netlerim gelmişti. Sonuç olarak 803. oldum. Ve tercih yaptım. Galatasaray İktisat'a yerleştim. İkinci videomda da şunu belirtmiştim. Bu kanalda iki farklı derece öğrencisi göreceğiz arkadaşlar. Bu benim ilk yılımın ilk videosuydu. Yani böyle salaş bir şekilde çalıştım. Baştan savsaklayarak çalıştım. Böyle hani istediğim sıralamada gelmedi. Ya derece tabii ki de iyi. Hani şöyle diyenler var. Ya 803. ne hatası yapar? 141. ne hatası yapar? Arkadaşlar hatalarla dolu bir dönemdi benim bu birinci yılım. İkinci yılım daha ayakları sağlam yere basan bir çalışma stiliyle ilerlediğim bir yılda. Keza istediğim sıralamayı da yaptım yani. Allah'a bin şükür. İlk yılımı aşırı merak ediyordunuz. İlk yılımda neler çözdüm videosu gelir mi bilmiyorum. Çünkü kaynaklarımın çoğunu hatırlamıyorum ama biraz düşünürsem bir arkadaşlarımla istişare edersem o kaynakları da bulabilirim diye düşünüyorum. Eğer o videoyu istiyorsanız aşağıda yorumlara yazmayı unutmayın. Umarım güzel bir video olmuştur. Umarım sizi <laughs> tatmin eder yani. Yorumlarınız, beğenileriniz benim için çok önemli. Aklınıza takılan, kafanızı karıştıran yerler varsa yorumlarda bana belirtmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Son bir kez isterseniz manzarayı da göstereyim. Umarım video kapanmaz. Bir saniye. Ay bir şey diyeceğim. Yurdum çok iyi arkadaşlar. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.